Hepinize selamlar canlar, ben QuaderLife. Bugün sizlerle beraber A'dan Z'ye A D C serimizin e, bir sonraki bölümünde, yani bu bölümünde Ashe oynuyorum. E, Ashe'i elimden geldiğince size hemen kısacık anlatayım. Ashe'in e, W'su arkadaşlar e, ok atıyor. Yani belli bir hat üstünde ok atıyor alana. Bu oklar e, rakibinize e, hasar veriyor ve slow atıyor onlara. E, bu bir dakika.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Pür dikkat ise, yani pür dikkat yeteneğiniz ise arkadaşlar şunu hemen alayım.
Hazır ol.
Belli bir vuruştan sonra e, skilliniz açılıyor. Hemen açık bir skill değil yani. üç, dört, beş, altı vuruştan sonra açılıyor.
Freljord'u birleştireceğiz. Gerçek buzla karşılaş. Ölümle yüzleş.
Bayağı bir vuruyor. Draven'a yaklaşmamak gerekiyor öyle de. Bakın mesela pür dikkatimiz açıldı. Of, çok vuruyorsun be Draven.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim. Hedefim şaşmaz.
Draven çok fazla vuruyor ya. Güzel girdi de Seraphine.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecek. Soğuğun insafı yok.
Şu an bir geri çekilmemiz gerekiyor. Çünkü Draven çok darlıyor şu an.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim. Karşında buz doğanı.
Of.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma. Hedefim şaşmaz.
Şöyle biraz dikkatli oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Eğer dürtecekseniz W'nuz, yani şu e, ilk açtım, yani bu skill'inizi fullleyebilirsiniz. Yani şimdi bilgisayar terimiyle de size söylemek istemiyorum açıkçası. Falan da herhalde LoL'de burada kırk beş saniye aynen düşürmüşler. Hani ultimiz bile daha düşük, ben size o kadar söyleyeyim. Yani altmış beş saniye ultiyle yarışıyor.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim. Soğun insafı yok.
Draven belli itemini almış zaten.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecek. Anladım. Gerçek buz savaşçısı ölümle yüzleşir. Merhametle zayıf.
Abi iptal edecektim abi.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Tamam, güzel.
Sizindir. Hı. Soğun insafı yok. Yılanlar da
Buradan biraz çıkabiliriz. Hemen bunu bitirelim. Hemen bunu bitirelim. Hemen bunları alalım. Oraya yardım edemem. Ultimi de boşa atmayacağım. Seraphine de öldü. Geri dönüyor. Seraphine'in yanından geri döndü. Aa, master, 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 master.
Nerede?
Güzel. Böyle harita takibinden dolayı da güzel bir ejder ve kill çıkarttık abi. Çok tatlı. Çok tatlı abi.
Çabuk hemen.
Burada biri vardı.
Gerçek buzla karşılaş. Ölümle yüzleş. Klanlar ve kabileler de
Seraphine bu arada en güçlü support olabilir beyler. Şöyle.
Yay benim kılıcım. Ben, ben
Abi Zed sen nereden geldin ya? Ben çok hata yaptım bu arada. Onun dışında Ashe'le anlatabileceğim bir şey var mı? Eğer çok uzun mesafeden ultiniz değerse daha fazla stun atıyor. Bunu unutmayın.
Çabuk hemen.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Ben ıskalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Avarosa bana yol göster.
Takımın vadinin alametini katletti. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Of. Of.
Gerçek buzla karşı.
Çok yakındı bu arada.
Yay benim sözcüğüm. Ben umut. O da ben.
Lan Draven'a.
Rakibin
Allah acımam kanka, kusura bakma. Bu devirde babana bile acımayacağım.
bir rakibi katletti.
Düşmeseydin.
Takımından biri katledildi.
Maalesef. <laughs> Ya çünkü ben düştüğümde onlar bana acımıyor abi. Hiçbir şekilde.
Saldırı altında.
Ben niye acıyım?
Kule yıkıldı.
Tamam, ne kadar sportmenlik varsa da hani onlar bana acısa ben de onlara acırım.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler. Amacımdan asla
Takımından biri katledildi. Ejder ortaya çıktı.
Ben umut. O da ben. Soğuğuna Karşımda buzdağı. Aurora bana yol.
Üst kule saldırı altında. Rakip takım ejderi katletti. İkide iki. Rakip katledildi.
Olaf Reis sakin ol.
Freljord'u birleştirecek.
Neyse. Şunu şuraya atıp bakabiliriz ne oldu. Yampiri yengeci de alalım nehir görüşünü. Çok önemli bunlar çünkü. Küçük şeyler her zaman sizi bir adım öne taşır.
Freljord'a barış gelecek. Ben
Bunu unutmayın hiç.
Ben kalan.
Durdurulamıyor.
Hani bunu almasak da olur yani dediğiniz şeyler bazen sizi
Bakalım ne kadar yaklaşık.
o kadar önemli yer alıyor ki.
Gerçek bu.
Takımından biri katledildi.
Bana yol.
Rakip katledildi.
Güzel. Hemen.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Freljord'a barış gelecek. Ben getiririm. Sizindir. Sizindir. Merhamet ve zayıflığı birbirine karıştırma. Bize yol göster.
Takımından biri katledildi.
Aurora.
Rakip ikiledi.
Bu adam
Klanlar da kabileler de bize katılacak. Avarosa bunu istiyor.
Üst kule saldırı altında. Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
tamam, üst kuleye gidebilirler.
Üst kule saldırı altında.
Kule yıkıldı. Alt kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Burada nerede söylüyordum.
Seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hemen Seraphine'in yanına gitmem lazım.
Ejder ortaya çıktı. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Rakip katledildi. Rakip katledildi. İkide iki.
Abi onu çalmayaydın güzeldi bak.
Rakip katledildi. Buraya kadar. Üçte üç. Seriye bağladı. Buraya kadar. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Katliam.
Kolay. Early'de bir e, Draven'dan dolayı sıkıntı çektik. Çünkü Draven'ın early'si Ashe'e göre biraz daha güçlü. Onun dışında aynen hani bu şekilde arkadan dürtüp hani e, Q'nuzda belli bir e, rahatlıkla kite yapabilirsiniz. Ee, onun dışında e, E'nizi e, ilerleyen seviyelerde hani bir tane vermeniz iyi olur. Ben çok geç verdim çünkü. Onunla da hani belli yerlerdeki görüşleri, işte rakip jungle nerede, rakip mid lane ne yapıyor, hani görünmüyorsa bile base'den falan. Bunlara rahatlıkla bakabilirsiniz. Ultinizi yönlendirebiliyorsunuz. Ben onu yapmadım hiç ama hani yönlendirebiliyorsunuz. E, düz bir at üstünde sağa sola bir şekilde bükebiliyorsunuz. W, e, ikinci skilliniz yani e, Ashe'in W'suyla dürtüp Q'nuzla fazladan hasar verip saldırı hızı kazanıp ultinizde yavaşlatıp çok rahat kill alabilirsiniz. Ama en önemli şey e, çok kaçamadığı için, yani kaçış mekanikleri olmadığı için çok rahat yakalanan bir şampiyon. O yüzden takımınızın genellikle arkasında konumunuzu alarak durun. Onun dışında diyeceğim pek bir şey yok. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı e, beğenmeyi unutmayın. Ee, diğer A'dan Z A D C serisinde e, görüşmek üzere. Bay bay.
Start to see. Honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect ten. Oh, honey, I'm a perfect ten.